Naziler iktidara geldikten kısa bir süre sonra resmi bir öjeni politikası başlattılar. Bu politikanın iki temel amacı bulunmaktaydı. Birinci amaç, Aryan ırkını çoğaltmak ve dünyaya hakim kılmaktı. İkinci amaçsa Aryan ırkından olmayanları ortadan kaldırmaya yönelmişti. Öjeni politikasının birinci amacı doğrultusunda Naziler, öncelikle Ari ırkın ideal temsilcileri olarak gördükleri Almanları seçmeye başladılar. Hazırlık çalışmalarını Peru ve Tibet halkları üzerinde yaptıkları Ari ırk sınıflandırmasını tüm ülkede uygulamaya koydular. Kafatası hacmi, saç ve göz rengi özelliklerine göre insanları sınıfladılar ve fişlediler. Yaptıkları ölçümlerle insanları evrim teorisine göre sınıflandırmaya çalışıyorlardı. Ari ırk özellikleri gösterenler özel eğitimlere alındı, ayrıcalıklı bir sınıf haline geldi.
Sapkın Nazi ideolojisi doğrultusunda inanılmaz uygulamalar başladı. Resmi olarak S S'ler seçilmiş kadınlarla evlendirilmeye başlandı. Bu durum öyle bir boyut almıştı ki bin dokuz yüz otuz üç yılında haftada iki bin evlilik başvurusu yapılır oldu. Himmler'in hesaplarına göre bu hız göz önüne alınırsa yüz yirmi yıl içinde tüm Almanya saf ari ırka dönüşmüş olacaktı. Ancak olayın su yüzüne çıkmayan boyutu korkunçtu. Bu korkunçluğu anlayabilmek için Nazi ırk teorisyeni Doktor Willibald Hentschel'in Irkçı Çekiç dergisinde yayınlanan makalesine bir göz atmak yeterlidir. Bin Alman kadını toplayın ve bir kampta izole edin. Bunları yüz Alman erkeğiyle birleştirin. Eğer bu şekilde yüz kamp kurarsanız, bir seferde yüz bin safkan çocuk elde edersiniz. Bu politika doğrultusunda ari ırk özelliklerine sahip olduğu düşünülen sarışın, mavi gözlü, yapılı kadınlar özel kamplara yerleştirildiler. Naziler bu kampları düzenli olarak ziyaret ediyor, bu kadınlarla ilişkiye giriyordu. Sonuçta S S hastanelerinde Aryan ırkının en yeni temsilcileri topluca dünyaya gelmeye başladı. Öjeni politikasının birinci temeli kararlılıkla uygulanırken, gözlerden uzaktaki bazı yerlerde ikinci temel de hayata geçirilmişti. bin dokuz yüz otuz beş yılının Mart ayında Berlin'de açılan bir sergide Nazi ırk politikası vitrine çıkarılmıştı. Özel bölümde sergilenen özürlü insanların resimleri üzerindeki slogan, öjeni politikasının ikinci temelini dünyaya duyuruyordu. Buna yaşam denilebilir mi? bin dokuz yüz otuz yedi yılında hazırlanan bir propaganda filminde Darwin'in doğal seleksiyon mantığı uyarınca toplumdaki sakatların yok edilmesi gerektiği fikri aşılanıyordu.
Alles Lebensschwache geht in der Natur unfehlbar zugrunde. Wir Menschen haben gegen dieses Gesetz der natürlichen Auslese in den letzten Jahrzehnten furchtbar gesündigt. Wir haben unwertes Leben nicht nur erhalten, wir haben ihm auch Vermehrung gewährt. Die Nachkommen dieser Kranken sahen so aus. Erbgesunde Menschen wohnten in engen, lichtlosen Gassen und halb verfallenen Lauben. Idioten und Schwachsinnigen baute man aber Paläste, und diese kranken Menschen waren gar nicht empfänglich für die Schönheit, mit der man sie umgab. Das deutsche Volk kennt das ganze Ausmaß dieses Elends wohl kaum. Es kennt nicht den drückenden Geist jener Häuser, in denen tausende lallende Schwachsinnige künstlich ernährt und gepflegt werden müssen, die tiefer stehen als jedes Tier. In den letzten siebzig Jahren hat sich unser Volk um fünfzig Prozent vermehrt, während die Zahl der Erbkranken im gleichen Zeitraum um vierhundertfünfzig Prozent gestiegen ist. Wenn diese Entwicklung so weiterliefe, würde schon in fünfzig Jahren auf vier gesunde Menschen ein Erbkranker kommen. Ein endloser Zug des Grauens würde in die Nation hineinmarschieren, maßloses Elend über ein wertvolles Volk kommen, das dann mit Riesenschritten seinem Ende entgegenginge.
Bu paranoyanın sonucunda Alman toplumu içindeki akıl hastaları, sakatlar, doğuştan körler ve kalıtsal hastalıklara sahip olanlar özel sterilizasyon merkezlerinde toplandılar. Bu kişilere Alman ırkının saflığını ve evrimsel ilerleyişini bozan parazitler olarak bakılıyordu. Yakında yok edileceklerdi. Bir başka propaganda filminde ise bu kez Yahudiler hedef alınmış, topluma hastalık yayan ve kaynakları sürekli tüketen farelere benzetilmişlerdi. Naziler ilk başta aşağı ırk olarak gördükleri herkesi Alman toplumundan soyutladılar. Bu insanlar tarihte eşi benzeri görülmemiş bir sefaletin pençesine düştüler. Her gün birçoğu yolda, sokakta ya da kaldırımlarda yaşamını yitirdi.